Bir Alevi olarak yani orada bizim genel başkanımız Alevi olarak var zaten.
He.
Biz de yani ondan elimizi çekip de tabii eğer o olmamış olsaydı inan ki niyetimiz belki bu tarafa kayabilirdi.
Elini çekme ablacığım, ben de zaten sana...
Ya onu çekersek o yarıda kalacak. Buraya çekersek bu kalacak.
Bak.
İkisi de ortada bitti.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak.
Tayyip yine götürecek.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Tayyip'in götürmesini engelleyecek tek şey HDP'nin baraj aşmasıdır.
He, baraj onu biliyoruz.
Tamam. İki.
Aşarsanız kalacak.
Destek verirsen aşacağız, vermesen aşamayız. İki. Kemal Kılıçdaroğlu tarihinde ilk defa başbakan olacaksa HDP'nin sayesinde olacak. Neden? Bizim güçlü bir şekilde parlamentoya girmemiz AKP'nin oylarını aşağı indiriyor. Yani bunu artık her gün televizyonlarda duyuyorsunuz. Oradan kaynaklı olarak şimdi parlamentoda böylelikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olma şansını biz ortaya çıkartıyoruz böylelikle. Yani o yüzden HDP desteklenmeli ve meclise sokulmalı ki belki de bizim sayemizde Kemal Kılıçdaroğlu bir başbakan olabilme ihtimaline kavuşacaktır.